Ne oldu doktor? Be- bebeklerim iyi mi? Onlara bir şey olmadı değil mi? Abiye söz verdim. Onlara bir şey olmasına izin vermeyeceğim dedim. İyiler değil mi?
Akshara, anlıyorum. Lütfen sakin ol. Önce kontrol edeyim.
Lütfen söyle bana doktor, bebeklerime bir şey olmadı değil mi?
Akshara, önce ultrasonla bir bakalım. Bütün kontroller bitsin, o zaman bir şey söylerim, tamam mı?
Ultrasonda her şeyi görebiliyorsun değil mi? O zaman anlamış olmalısın.
Hı. Önce bir kontrol edelim.
Neden kaçamak cevap veriyorsun? Söyle bana, her şey yolunda mı? Bebeklerime bir şey olmadı değil mi?
Akshara, sana söyledim. Önce tüm kontrolleri yapayım, o zaman cevap veririm.
Ama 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 ultrasonda görmüş olmalısın.
Lütfen sakin ol.
Her şey yolunda mı? Onlara bir şey olmadı değil mi? Ha, lütfen onların iyi olduğunu söyle bana. Bu, bu sabah da benzer bir ağrım olmuştu ama sen e, müsait olmadığın için başka bir doktora görünmek zorunda kaldım. Normal olduğunu söyledi bu sancıların. Bir yanlışlık yok, öyle değil mi?
Jyoti, bana yalan söyleme. Hastanede olduğunu biliyorum. Benden saklama. Söyle bana, Nil nasıl? Ona ne oldu? Şu an çıkıp hastaneye gelmek istiyorum. Ama ailem gitmeme izin vermiyor. Durumum yüzünden kaldıramazsınız dediler. Ama ben Nil'in karısıyım. Bunu bilmek benim hakkım. Söyle bana, Nil'in durumu nasıl? Söyle.
Arohi, Nil'in durumu kritik. Nabzı hala çok düşük. O yüzden ameliyata alamıyoruz.
Nil'in durumu kritik mi dedin? Ben burada böyle bekleyemem. Gitmek zorundayım. Geliyorum Nil. Anne lütfen. Gidip Nil'i görmek zorundayım. İzin ver geçeyim.
Hayır Arohi. Hayır. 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 Bu halde gitmene izin veremem canım. Hayır. Canım, oğlum şu an hastanede yatıyor. Ben onun için burada kahroluyorum. Ama sırf senin için burada kaldım. Ne olur beni dinle ve oraya gitme. Lütfen Arohi.
Ama Nil'in durumu kritik anne. Az önce Doktor Jyoti ile konuştum. Bana o söyledi. Hemen oraya gitmeliyim anne.
Hayır.
Burada bekleyemem anne lütfen.
Hayır canım. Gitmeyeceksin. Hayır, hayır.
Lütfen anne.
Beni dinle. Nil'e bir şey olmayacak, ona bir şey olmayacak. Bak Arohi, Akşu Abhimanyu'ya söz vermişti. O dönene kadar odadan çıkmayacaktı. Ama o sözünü tutmadı ve ne olduğunu gördün. Abhimanyu benden de söz aldı. Bu durumda dışarı çıkmamam için beni tembihledi kızım. Ben de bu sözümü tutacağım canım, ne olur. Gitmene izin vermem olmaz. Canım, gidip Tanrı'ya dua edelim. Nil için, Akşu ve bebekler için her şey yoluna girsin. Kimseye bir şey olmasın.
Şehirdeki en iyi doktorları aradım. Hepsi ne lazımsa yapacak.
Ben de iki kan bankasıyla görüştüm. Birkaç ünite gönderecekler.
Nil'e bir şey olmayacak. Her şey yoluna girecek.
Ben raporlara bakayım.
Akşu etrafta görünmüyor. Ben gidip bir bakayım.
Ben son raporu istiyorum Rohan. Bunun şaka olduğunu mu sanıyorsun?
Efendim, bunlar son raporlar.
Ne diyorsam onu yap. Git en son raporu getir bana.
Böyle bağırarak bir şey elde edemezsin. O rapor on beş dakika önce yazıldı. on beş dakikada bir şey değişmez.
Amca, rapor falan her şey bir tarafa. Nil nasıl bu kadar kötü bir durumda olabilir ki? Bu duruma nasıl gelmiş olabilir? Anlamıyorum. Bütün bunlar nasıl oldu? Nil nasıl bu hale geldi amca?
Bir çete konsere katılacak kızları kaçırmaya kalkmış. Nil ve Akshara onları kurtarmaya gitmiş. Sonra olan olmuş işte.
Ama Nil Akşu'yu o konsere götürmemiş miydi yani?
O konser düzmeceydi abi.
Polis oraya ulaşmadan önce Nil müdahale edince olan oldu.
Keşke biraz daha bekleselerdi. Polise haber verilmişti çünkü. Zaten on dakika sonra oradaydılar.
Mevcut şartlar ve o baskı altında doğru olduğunu düşündükleri şeyi yapmış olmalılar.
Akıllıca davransalardı bu olmazdı. Kesinlikle olmazdı Bay Maniş. İyi niyetle hareket ettiklerini biliyorum ama biraz daha bekleyebilir, bizden birini arayabilir, haber verebilirlerdi. Hayatlarını bu şekilde tehlikeye atmalarına hiç gerek yoktu. Beklemeliydiler.
Orada ne oldu, nasıl oldu henüz bunları bilmiyoruz. Doğru olduğunu düşündükleri şeyi yapmış olmalılar.
Akshara'nın fiziksel bir yaralanması yok. Ama Nil bu halde.
Akşu nerede? Akşu neredesin?
Böyle panikleyip ağlamaya devam edersen her şey daha da karmaşık hal alır, tamam mı? Sadece derin nefes al ve lütfen sakin olmaya çalış.
Ninnime kulak verin bebeklerim lütfen. Tatlı rüyalara doğru yol alın lütfen. Lütfen söyleyin bana, her şey yolunda mı? Bebeklerim iyi mi? Bir şeyleri yok değil mi?
Kontrol ediyorum.
Doktor. Doktor, iki yüz üç numaradaki hastanın sancıları sıklaşmaya başladı efendim. Hemen gelseniz iyi olur.
Bütün kontroller bitsin, o zaman bir şey söylerim.
Tamam efendim.
Ne olur susma. Her şey yolunda mı? Neden bir şey söylemiyorsun? Onlar iyi değil mi? Bunlar sıradan sancılar değil mi doktor?
Akshara, çok üzgünüm. Kalp atışı yok. Bebeklerin yaşamıyor. Düşük yaptın. Sen dinlen. Ben hemşireyi göndereyim, tamam mı?
Anne baba olmak, bir bebeğe sahip olmak, bu o kadar özel bir duygudur ki insan mutluluktan kontrolü elden bırakıyor. Mutluluk elinden alındığında yıkılmak kaçınılmaz. Söz ver bana Akşu. Odadan çıkmak yok, tamam mı? Sadece bir gün için Akşu, ben eve dönene kadar odamızda kalacaksın. Sözünü unutma sakın. Bugün odanda kalacaksın. Dinlen sadece.
Akşu, Akşu. Akşu topla kendini. Kendine gel canım. Akşu. Akşu. Otur. Ne oldu Akşu? İyi misin sen? Ne oldu? Bak. Endişelenmeye başladım artık, lütfen.
Üzgünüm abi. Çok üzgünüm. Onlara bakamadım. Bebeklerimizi kaybettik abi, kaybettik. Sana verdiğim sözü tutamadım abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.